Ayrılmanızı Sayın Akşener nasıl karşıladı sizin ayrılmanızı?
Vallahi görüşmedik <laughs> onun üzerine.
Görüşmediniz.
Yok, görüşmedik.
Ha, ayrıldıktan sonra görüşmediniz.
Ayrıldıktan sonra görüşmedik. Zaten Sayın Genel Başkan da e, çok ile şu bu seçimler, kongreden sonra iletişimi çok şey değil yani.
Yani siz istifa. Evet, kapalı. Yani biz gazetecilerin de hiçbirisi görüşemiyor.
Biraz e, yani ben de rahatsız etmek istemedim yani.
Bizler. Evet. Evet.
Erdoğan'la görüşmesini nasıl yorumladınız peki?
Şöyle o gün de söyledim ben ama bu tam, bana göre e, tamamen Sayın Erdoğan'ın bir haftalık on günlük gündemi işgal etme amacı taşıyordu diye düşünüyorum. Yani bir
O gün de söyledim derken kamuoyuna bir açıklama yapmadınız. Ben sizi aramıştım.
evet. Yok yok ben sadece size değil, arayan diğer şeye de söyledim.
Evet, evet. Arayanlar, arayanlara evet.
E, gazeteci arkadaşlar da aradı. Çünkü baktığımızda AK Parti'nin, yani insan nasılsa kurumlar da öyle, tavırları değişmiyor. Ee, baktığımızda böyle yönetmiş Sayın Erdoğan gündemi. Yani gündemi tutmak esas. Gündemi böyle yönetmiş. Bir nezaket ziyaretinde davet etmiş. O tarihini bugüne getirmiş. Böyle böyle gidiyor mesela. Şu anda da böyle iki bin on beş seçimleriyle deki durumla iki bin yirmi dört seçimlerinin durumu karşılaştırın. Çok benzerlik var birbirine.
Evet.
Yani Deniz Baykal'la görüşme ve iştikafi toplantılarla Cumhuriyet Halk Partisi görüşme, bu süreçler birbirine benziyor. Ha buradan şu fayda karlı çıkar, bu amacına ulaşır demiyorum ama benziyor yani. Politika benziyor. O politikayı koyduğumuzda ben şimdi biraz da hani Sayın Genel Başkan'ı tanıyan, arka tarafını bilen, biraz da e, Sayın Erdoğan'ın politikalarını kendime göre takip eden ve bilen, bir miktar bilen birisi olduğunda bunun başka bir okuması benim açımdan doğru olmaz.
Evet.
Ve amacı hizmet etmiştir. Bir hafta on gün gündem Sayın Akşener'in Sayın Cumhurbaşkanı ziyareti ile gitti. Bunlar politik olarak çok sık devreye sokulan şeyler.
Şimdi siz olayı e, Sayın Akşener'in Cumhurbaşkanı'yla görüşmesini Erdoğan'ın e, bir hafta on günlük gündem değiştirme politikası olarak tanımladınız.
Evet.
Tamam. Siz İYİ Parti'nin genel başkanı olsaydınız ve Erdoğan bir hafta on gün, üç ay neyse gündemi değiştirmek için sizinle görüşmeye e, davet etseydi gider miydi?
Şöyle giderim, Cumhurbaşkanı'na gidilir ama gündemi ilan ederek giderim. Yani bir gündem olur ve tabii kamuoyuyla paylaşarak giderim.
Hı. Şu konuyu görüşeceğiz.
Çünkü ben tabii ki anlatırım.
Çıkınca da anlatırsınız.
Çünkü ben bir genel başkanım. Beni Cumhurbaşkanı eğer davet ettiyse mutlaka giderim. Siyasi rekabet. Ama derim ki şu gündemle e, Sayın Genel Başkan, Cumhurbaşkanı'yla görüşeceğiz. Çıkışta da şu gündemle görüştük. Bu konuda bizim kanaatlarımız budur. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan edindiğim intiba da budur. Şeffaf götürmek lazım bunları.
Sayın Akşener böyle yapmadı.
Evet, yani ben tabii orasını <laughs> yapmadı. Ama ben yine de bu toplu, bu görüşmenin esas maksadının siyasal gündemi tutma amaçlı olduğunu düşünüyorum. Yani onun arkasından Sayın Akşener'le ilgili üretilenlerin e, Yani biraz hatta çok şey üretilen doğru olmadığını düşünüyorum.
Yani bu e, Evet.
Bir